OSM 2021'in yeni bir bölümünden hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Euro 2020'de Türkiye'de 3. maçlarla karşınızdayım. Bugün İsveç'e karşı maçımız var. Grubumuzdan çıkmak istiyorsak bu maçı mutlak kazanmalıyız. Eğer kaybettiğimiz takdirde çıkmama gibi bir durumla karşı karşıya kalacağız. İsviçre bizi geçiyor çünkü bizim 3 puanımız var. Onların 1 puanı var. Kazandıkları takdirde onlar 4 puana yükseliyor ve bizi geride bırakıp bizi 3. sıraya geliyor ki Galler'in İtalya'ya yenmesi sonucuyla Galler'de 4 oluyor ve otomatik olarak garanti bir şekilde çıkamıyoruz. O yüzden bu maçı mutlak kazanmamız gerekiyor. Bir önceki maçta, ikinci maçlarda gerçekten Galler karşısında inanılmaz işler yaptık. Şov yaptık adeta. Umarım bu güzel oyunu, o haftaki oyunu bu İsviçre maçında da sergileyebiliriz diyorum. O zaman fazla uzatmıyorum. Bütün seyirciler maçımız için hazır. Maçımıza başlayalım o zaman. Sizlerden bir like, bir de abone değilseniz abone olursanız beni mutlu etmiş olursunuz. Yakında yeni bir lig gelebilir. Ama ben bunu söylediğimde bu büyük bir ihtimalle gelmiş olabilir. Gerçi bilmiyorum. Bu video gerçi 12'de yayınlanacak. İndirim var. Büyük bir ihtimalle lig kurmuş olabilirim. Bu arada gol geldi. Enes Ünal. Biraz yedek kadroyla oynuyorum çünkü açıkçası sebebini ben de bilmiyorum. Yorgunluklar var. Yedek kadro oynamak istedim. Çıkacağımızı düşünüyorum. Evet, ekipten bahsediyordum ama 2 oldu. Enes Ünal attı 2-0. Çok güzel ama faul var mı yok mu hemen göreceğiz. Gol verdi. 2-0 öndeyiz. Dakika 16. Evet, bir türlü anlatamadım. Lig kuracağım ama lig ekipteki arkadaşlarla kuracağım. Çünkü ekipten kuramadım cümleyi. Eğer ekipten lig kurursam, ekibin üzerine lig kurursam çok indirimli. Bayağı uygun fiyata geliyor. O yüzden direkt coin'imiz de var. Yani yetiyor hiç. Para yüklemeye gerek kalmayacak coin yükleme. O yüzden yani büyük ihtimalle ben bu videoyu çektiğimde yeni bir ligi kurmuş olabilirim. Hatta duyurusunu bile yapmış olabilirim. O yüzden yani ligimizde yoksanız ligimize gelmenizi tavsiye ediyorum. Yoksa da sağlık olsun. Boş olduğunda gelebilirsiniz. 2-0 öndeyiz. Güzel gidiyoruz. Bu aralar birazcık şutları var. 2-0'dan sonra biraz İsviçre bir ataklarla geldi bize karşı ama herhangi bir etkili olmadılar. Rıdvan Yılmaz'ımız var. Kalede Altay var. Stoper'de Kaan ve Ozan ikilisini oynatıyorum. Orta sahada Orkun Kökçü ve Taylan var. Ofansif orta sahada da kim vardı? Hatırlayamadım vallahi, yalan yok. Forvet Enes Ünal, Kenan Karaman oynuyor. Bir tarafta da Cengiz'i bırakmadım. Bu arada golle başladılar ikinci yarı ya. Şakiri 2-1. Evet, kalan dakikalar artık bizim için biraz daha stresli geçebilir. Gerçi 2-1 öndeyiz. 3-2 olmaz biraz zor ama. Mbabu harika şekilde kazandı. Vargas'a bir anda 2-2 olursa neden olmasın diyoruz. Aman olmasın ama. Evet, 2-2 güzel bir skor. Olmaz bizim için. Kazanıp da çıkalım en azından. Beraberlikte de garanti çıkıyoruz ama kazanıp da çıkmak daha güzel olur bizim için. Rakiplerimiz bizden daha çok korkmuş olabileceğini düşünüyorum.
Evet 63 dakikalar 63. İkinci yarıda daha bir etkili fırsatımız yok. İsviçre bayağı bir baskılı başladı ikinci yarıya. 20 dakikada. Bizi sahayı dar ettiler gerçekten. 64 arka arkaya gelen fırsatlar ve 2-2. Aman Allah'ım 2-2 oldu Vargas. Yok artık Vargas. Toparlamamız lazım çocuklar. 2-0 rehavetine kapıldık. Sanki. Geçen maçtan Mert Müldür'ümüz var. Yusuf Yazıcı'mız var. Bir de Cengiz olsa gerek ama bilmiyorum. Aman 3-2 hiç gerek yok. 3-2 olursa bu arada büyük ihtimalle çıkacağız ama yine de risk atmaya gerek yok. Aman aman aman. İkinci yarı ile ilk yarı arasında inanılmaz fark var. İkinci yarıda İsviçre gerçekten inanılmaz oynadı. Yusuf Yazıcı'dan güzel bir orta. Orkun Kökçü röveşatayla mı atacak yoksa? Ay, lan bir galibiyet çok tatlı olur be. Haydi Orkun diyoruz. Yusuf sarı kart. Ve son düdüğü geldi. 2-2 berabere kalıyoruz. İsviçre karşısındaki özel ikinci yarıda İsviçre öne geçmeyi bile başarabilirdi. Öne geçme fırsatını bile yakaladı ama bir türlü atamadılar 3. golü. İyi ki de atamamışlar. Zorlandık açıkçası, yalan yok. Beklediğimiz gibi olmadı. İyi ama en azından ilk 12'ye kalmaya başarmışız. Gruplardan çıkmaya başardık. Tebrik ederiz takımımızı. Hemen şöyle geldiğimizde berabere kaldık. Daha az menajere kaybettik. Evet. Enes Ünal'dan 2 gol, 6 ve 16'da 2-0 öne geçtik. Rahatladık ikinci yarıda ama bu rahatlık biraz fazla geldi sanki. 48 Şakir'e 64 Vargas ki o aradaki fırsatlarda kaçırdılar. Kalan dakikalarda bayağı fırsat kaçırdılar. 10 şuta 9 şut ama onlar daha etkiliydi gerçekten maç boyunca. 6 korner 8 korner yine bizim üstünlüğümüz var. 51'e 49 top oynama oranları burada eşit görüyorsunuz. Gerçekten kalecileri onların gününde değildi. Onun dışında biz de çok etkili değildik. Geçen maçtan bu arada Abdülkadir Ömür varmış ofansif orta sahada. Geçen maçtan bir tek Mert Müldür var, bir de Yusuf Yazıcı var. Onun dışında herhangi bir aynı oyuncu yok. Evet şöyle geldiğimizde diğer sonuçlara göz atalım. Evet diğer sonuçlara göz attığımızda İtalya 3'te 3'te gidiyor. İsveç diyorum, Galler'de yenmiş. Belçika 3-0 Finlandiya'yı yenmiş. Rusya 2, Danimarka 2, Ukrayna 0, Avusturya 0. Hollanda 2-0 Kuzey Makedonya yenmiş. Hırvatistan 4, İskoçya 1, Çek Cumhuriyeti 0, İngiltere 2, İsveç 2, Polonya 3, İspanya 1, Slovakya 0, F grubunda Fransa 0, Portekiz 0, Almanya Macaristan'la 0-0 kalarak çok büyük fırsatı tepmiş şekilde kaldı. Allah Allah, yanlış yere bastık ama olsun, burada 9'da 14 şut Fransa bayağı bir etkili olmuş. Aman gerek yok, bir dakika. Evet burada bakacağımız başka bir maç yok. Şöyle gelelim mi diğer rakibimize? Diğer rakibimizi öğrenmeden şöyle ben hemen lig tablosunu merak ediyorum.
Evet, 4 puanla zordu çıktık. 4 puanla çıktık yani gerçekten bu da bizim için kritikti. İtalya 9 puanla çıktı rahat bir şekilde. Belçika 9 puanla çıkmış. Danimarka 4. Bizim üçüncümüz çıkamamış en iyi üçüncü arasında. Danimarka'nın eksi 1 averajı var. Bunun eksi 2'ye. Wow. Evet, onun dışında bu arada kaybetseydik biz her türlü çıkacakmıştı. Artı averajımız olduğu için 5-0'lık galibiyet bizi çok kurtardı. Hollanda 7 puanla, Avusturya'da 5 puanla çıkmayı başarmış. Onun dışında İngiltere 10 gol atıp gol yemeden tamamlamış. 9 3'te 3, Hırvatistan 6, İskoçya'da çıkmış buradan. İspanya 9, 6 Polonya, İsveç 3. Evet, Portekiz 4 puan, Fransa ve Almanya 5'er puanda ki Almanya birinciliği kaçırdı gerçekten. Macaristan'ın yensi çok tatlı işler olabilirdi. Fark bile açabilirdi asist'e ama yaşamamış. Evet, şu ana kadar turnuvanın en iyi oyuncusu, en golcüsü İngiltere'den Harry Kane olarak görüyoruz. 3 maçta 3 gol attı, 4 gol atarak. Depay onun dışında 2 gol, 3 gol. Braithwaite 3 gol. Danimarka bayağı gollü oynamış. Gerçi Depay Hollanda'dan da. En çok asist yapan Jadon Sancho, en çok katkı veren Jadon Sancho 4, Kane 4, Klich 4, Kramaric 4, Piatowski 4 ve Yusuf Yazıcı 4 ki Polonya'nın gerçekten iyi bir gol sayısı var. Yanlış görmediysem bakayım. Polonya nerede? Polonya. Polonya 8 gol atmış. Ligin grubunun İspanya 3'te 3 yapmış. Ama 4 gol atarak kazanmış. Az gol atmışlar ama çok rahat bir şekilde geçmişler. Evet. Kadrolarına baktığımızda ise bunlar aynı zaten. En iyi oyuncu şu ana kadar turnuvanın Modric ve Verratti olarak gözüküyor ki Modric 2 asisti var. Verratti'nin 1 gol 1 asisti var. Sterling 3 gol. Gerçekten burada çok iyi bir katkı yapmış. Bunu da en iyi oyuncu olarak seçeceğiz. En iyi oyuncu olarak seçeceğiz. Evet, şöyle gelelim derken direkt rakibimizi görmüş olduk. İkinci turda rakibimiz İsveç olmuş. Evet. İyi bir kura çekmişiz. O zaman güzel oldu bizim için. Çok iyi olmuş. Oo, çok tatlı. Diğer sonuçları merak ediyorum ben. Evet, baktığımızda Portekiz, Belçika. Uuu, inanılmaz bir maç. İskoçya, İtalya, Rusya, İngiltere, Hollanda, Hırvatistan, Polonya, Danimarka, Almanya, İspanya. Erken final izleyebiliriz. Evet, menajerli takımların eşleşmesi de güzel olmuş. Burada bir İtalya ile İngiltere birazcık rahat diyeceğim ama İtalya rakibi İskoçya da güzel, Rusya da güzel. Biz en temiz kurayı biz çekmişiz galiba, değil mi? Yani Avusturya ile İsveç arasında ne kadar fark var bilmiyorum ama İsveç'in daha kolay olduğunu düşünüyorum açıkçası. Hemen şöyle bakalım. İsveç mi, Rusya mı? Avusturya 4.9, İsveç 4.3, İskoçya 4. Evet, en kötü takım şu an kadro değeri olarak baktığımızda İskoçya olarak gözüküyor. Arkasından İsviçre, sonra Rusya, sonra da biz olarak gözüküyoruz. Evet. İyi. İyi bir üst tura yazdırmamız için bizim için güzel bir şans oldu arkadaşlar. O zaman bu bölümün burada sonuna gelelim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Şöyle kadroyu da açıp bırakıp gidebilirim. Kadromuz bu şekildeydi arkadaşlar. O yüzden şöyle ekibi de göstereyim sizlere. Manager bir kişilik yer var.
Yani bu video çekene kadar gelirsiniz. Şansınıza görürsünüz. Bakın ekip veya ekip liginde indirimli oluştur. Gerçekten 100 coin'e İngiltere ligini oluşturuyor. Böyle bir şey olabilir mi? %75 indirim. Mükemmel bir fırsat arkadaşlar. Ben bunu kaçıramayacağım. Artık ekipte olanlar katılacak. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Dediğim gibi abone olmayı unutmayın. Bunları kaçırmamış olursunuz. Kısa video olmuş ama milli ara böyle olur. Hadi bakalım, bay bay.